Evet arkadaşlar, karakterimi ve e, oynadığım <laughs> oyunu sakın sormayın. Daha doğrusu videosunu çektiğim oyunu. Ne var ki yani? Ya da karakterimin böyle olmasından Jandal falan <laughs> seviyorum sanmayın. Jandal'a dalga geçiyor bu karakter. Hani Grow a Garden'ı da seviyorum da yani. Ne yapıyorsun? Tohuma. Petal.
Bak gibi.
Event kas. He, ama sadece hep aynı event. Hiçbir bok yok.
Ya burada benim internetim bok gibi çekiyor.
Benimki her yer.
Beni balkonda mı çekiyor peki?
Ne balkon oğlum? Bizim evde balkon mu var? Manyak. Ha geldi. Yeee.
Ne geldi?
Bok gelmiş. Bu ne şimdi? Ha, tamam tamam. Bu tuzak. Şimdi size çalma taktiklerini göstereceğim. Bakın ilk başta çalma ve çaldırmama taktiklerini göstereceğim. Allah belanı versin. Neyse. Mesela eğer bir petinizi çaldırmamak istiyorsanız, bir dakika. Ya bu kadar rebirth atmanın sorunları işte. yüz elli saniye bekleyeceğiz. O zaman ben de diğer taktikleri göstereyim. Eğer klonlama atacaksanız bir base'e, klonu atın, sonra uzaklaşın, uzaklaşın, uzaklaşın. Görünmez olup uzaklaşın bu arada. Sonra buraya geçin, görünmez olun. Bir de tam açılmaya yakınken Medusa'yı basmayın. Hemen dokunma atıcıyı atın. Sonra Medusa'ya basın. Sonra tareti koyun. Adamın kafasına koymanız gerek tareti. Sonra çalın götürün. Mükemmel. Ama oradan değil. Bakın buradan böyle böyle çıkıyorsunuz. Sonra buradan buraya atlıyorsun. Bir dakika. Bu ne ya? Tırnağımda yarık açılmış. Neyse. Sonra buradan buraya gidiyorsunuz. Sonra buradan şu şekilde geçiyorsunuz. Bu şekilde adam orada kalıyor ve direkt çalıyorsunuz. Ya ben Fuse Machine'e koymayacaktım. Adama yani bildiğiniz burada fake atıyorsunuz. Bu arada petlerime bakmayın. Bu petler gerçek değil. Yan hesapta diğerleri. Yani bu petleri çalması da pek kolay, pek de zor olmadı.
Öl artık.
Bayağı kolaydı yani. Bunları çalmak.
Ya bundan da ölmezse çüş sana. Baltacıdan da.
Şimdi e, ikinci taktiğimiz yine çalmakla çaldırmam. Bu sefer çaldırma taktiğini yapacağım. Bakın base'de falan beklemeyin, tamam mı? Base'de beklerseniz yaşayacaklarınız şu. Bam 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 bam. Bam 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 bam. İşte böyle bir combo yiyeceksiniz. Bu yüzden dışarıda beklemeyin. Dışarıda bekleyin. Şu Fizz Machine'in üstünde falan filan bekleyebilirsiniz. Burası bayağı güzel yani. Burada beklemek bayağı yararlı olur. Ama görünmez olup bekleyin yani. Salak gibi böyle böyle don, donunuzla koşturtmayın. Heh, açıldı ya. Şu an adam çaldı bak. Oradan götürüyor şu anda. Adamın götürmesine izin vermeden adam tam bakın buraya geldiği anda kapatıyorsunuz base'inizi. Sonra direkt bam kılınç. Yani. Çünkü eğer komboyu böyle adam size bir yaptı mıydı petler. Petleri olacak şeyler. Nani nadi dadi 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 dadi.
Çalarlar.
Bunu çaldım. Ondan sonra şuradaki cirafayı da çalayım hemen. Bunu, bunu çaldım. Cirafayı da çaldım. İşte bunları yaşarsınız. Video kaç dakika? dört dakika adamı anlattım ben bunları. Ne kadar yavaşız ya. Çok yavaşız. Çok yavaşız. Düşünsene buradan bir tane Vuci geliyormuş. Altıma mı? Çünkü param az. Rebirth için kasıyorum. Hiç harcamam yani o G P T. Burada gerçekten harcamam. Rebirth daha, Rebirth daha iyi. Onu alacağıma base'imi Rainbow Pet'lerle doldururum. Body Swap atata daha iyi yani. Ve şimdi size bir çalma kombosu göstereceğim. Adama ilk Medusa'yı değil ilk bunu atmanız gerek. Bunu atmak çok kolay. Adam böyle zıplasa bile ya mesela bak adam şu an bu çarkın burasında bekliyor ya. Sonra böyle kaçıyor ya. Buraya zıpladığı anda hitbox'ı burada kalıyor. Buraya ateş edince adam buraya ışınlanıyor ve siz onu tutmuş oluyorsunuz. Sonra onu tutunca böyle adamı buraya falan çekin. Son e, son bir saniye kala Medusa'ya atıyoruz. Sonra yine bunu atıyoruz.
Sonra son saniye kala tuzağa atacağız. Tuzak atacağız. Şöyle attık. Adam tuzakta. Tuzağın saniyesini şu an aklımdan sayıyorum bu arada. Hop, sonra bunu atıyorsunuz. Sonra Medusa'yı atıyorsunuz son bir saniye kala. Sonra bunu geri atıyorsunuz. Sonra yine tuzak. Adamı yani yıllar boyunca tutabiliyorsunuz. Orada on beş, on beş milyon kişi olsa bile siz çalarsınız yani. Adamın burayı kapatması imkansız olur yani. Bok kapatır. Kapatması için anca şu Talpadifero gelir. Buradan böyle gider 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 adama bir koyar, sonra buradan gelir burayı kapatır. Yani Talpadifero size yardım ederse onca olur. Bir de bir tane troll yapak mı? Şu an V I P'deyiz, yapamayız tabii de. Burada Robux'u nereden bulduğumu sormayın. Dur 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 dur.
Nereden buldun doktor? Aslında.
Ananın götünden buldum. Yüzde yüz ee, bu hesabı ben çalmadım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu yalan söylüyor. Yüzde yüz ben kardeşimin hesabını çalmadım.
Benim hesabımı çaldın.
Yo, öyle bir şey yok ki. Bu arada arkadaşlar ben bir kere burada iki saat boyunca bekledim. O G Pet falan geliyor de demişti kardeşim bana iki saat bekleyince. Olan yaşanan şey A altın Odin almaya gerek yok. Bildiğin çöp yani. yüz bin para ne lan? Çöpsün sen. Çöp! O G'm olacak birazdan. Yaşananlar bu. Sonra biraz daha bekledim. Sonra bir daha baktım. Secret geldi. Lavako. Aldım. Yeah. Bir dakika. Şunu alalım. Tamam. Ondan sonra bir daha Lavako. Onu da aldım. Hadi şimdi O G Pet gelecek dedim. Ve gelen şey. Doram doram dom. Doram doram dom.
Lan senin o bombacıyla mı geldi?
Ha, bu arada gerçekten de Svinino Bombardino geldi yani.
Ben şey istemiştim. Koyamadım ben onu Dilino gelmesini istemiştim. Geldi.
Video kaç dakika? dokuz.
Lan öl!
İşkenceyi de bir sonraki videoda yaparız o zaman.
Öl!
Bu arada kardeşimin şu an oynadığı oyunun videosunu çekmemi istiyorsanız bu videoya iki like. Evet. Kanal sıfır abone olunca like da isteyemiyorsun. Öp. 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 Höp.
Oğlum biz solucanı nasıl öldürek?
Hop hop hop.
Eşek ağrı, eşek ağrısı geçecek.
Hop.
Eşek ağrısı. Eşek.
Ya bu masa niye durmuyor ya? Durmuyor ki adam. Dur. Şöyle. Nerede? Bobini bulamadım. Sonra buraya masa atacağız. Masamız nerede? Envanterde. Dur. Ya ma he tamam. Sonra buraya bunu koydum.
Lütfen gitme.
Buraya klonu attı. Aa!
Oha Mina çok fazla vuruyor solucan.
Hü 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 hü. Hü.
Oğlum orduyla gelseydiniz kadar yetmez.
Bir dakika, video kaç dakika? Video kaç dakika? on dakika. Yeah. Bakalım hangi mitik gelecek, onu bekle. Size bir taktik daha vereyim arkadaşlar. Bakın. Bu tuzağı ha, ben koymuşum.
Hadi.
Base'inizde tuzakları petlerinizin böyle önüne yerleştirmeyin. Buraya yerleştirmeyin şu an bak. Şu bombayı attığım yer var ya, oraya yerleştirmeyin. Adam geliyor buradan alıyor. Zaten buraya hatta direkt tuzak yerleştirmeyin. Tuzak hiç işinize yaramaz. Tuzakları envanterinizde tutun. Combo yapmak için işinize yarar. Tuzak yani böyle base'ime koyayım. Aa, şimdi çok iyi oldu. Bok iyi oldu. Beyler. beş tane tuzak alma hakkınız olmasaydı bayağı iyi olurdu.
Öldürürsünüz bence siz.
Mesela bak burayı böyle kaplardın. Burayı böyle kaplardın.
Baltacıdan dört tane koydum.
Böyle falan. Böyle falan kaplardık.
Bu yengeci öldürebilirsiniz.
Yani direkt biterdi.
Yengeci.
Zaten çalınması imkansız ol imkansız olurdu.
Kardeşim benim bilgisayarı aldı. Klavye sesini duyarsanız sormayın diye söyledim. Evet.
Lan!
Çok.
Öldürün yengeci.
Ben de mitik nerede san <laughs> diyor içimden. Mitik nerede? Mitik senin götünde. Hmm. T T T T T T sahur. Bunu çalmak en kolayıydı. Tek yaptığım şeyler. İçeride bekleyelim. Bunu attım. Aldım. E kimse gelmiyor. Ben bunu çalıyorum. Hadi bay bay hepinize. Bay bay abi. Bunu çaldım. Adam hala kapatmıyor. Adamın hastalığı var galiba. Ben bu cirafayı da alayım. Aldım, şöyle götüreyim base'ime. Oh, çok güzel. Yani yaşadıklarım buydu. Bu taktikler falan, bu taktiklerle aldım dedim de yani.
Lan! Durun! Durun! Lütfen!
O taktiklerin pek de bir yararı olmadı.
Bana gelmeyin.
Arkadaşlar şimdi diğer taktik. Mesela ben eğer birisi klon taklidi yapıyor mu yoksa gerçek klon mu anlamak için vurmayı, vurmakla uğraşmayın. Vurarsanız yaşayacaklarınız. Ay şurada klon var, hemen öldüreyim. Lan Medusa'yı kafama yedim. Hı, bu tuzakmış. Onun yerine yapmanız gereken şu. Görünmez olun. Arayı basın. Eğer kırmızı bir şey çıkmıyorsa böyle bu şekilde. Kırmızı değilse bu klon. Ama eğer kırmızıysa esselam esselam.
Sen
Al bunu ye bakalım. Yani her türlü o Medusa'yı yiyeceğiniz. Bu Medusa'dan kaçışan, kaçışınız yok. Bunu da yiyebilirsiniz. Ama Medusa'yı çoğunlukla yersin. Bunu nah yersin neredeyse. Tabi sunucunuzda ben yoksam bunu kesinlikle yemezsiniz. Yani, e yani. Video kaç dakika? Ananın şu mitik geldiği anda videoyu bitirelim. Video çok, video çok olmuş, video çok olmuş. Ne geldi?
Şimdi sıra takıyorum.
T T T T sahur geldi.